Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi. Dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya. Aldım benliğimi, koydun sen mezara. Sigaramı kırdın gibi, kırdın sen de beni, paspas ettin hani. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben engin dağları, barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım? Hangisi hayata handikaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir banko sevdiğim olmuştur benim de delikanlı gibi. Belki yoktu kıyak arabam, cebimde çok param, güzel de bir villam. Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşkta bakan, baktıkça tutuşan. Hani demiştin ya sen bana, ayrı dünyanın insanlarıyız anlasana. Anladım güzelim, kal şimdi. Tamam komutanım.